Hazreti Adem peygamber olarak e, peygamberdir evet. kesin evet. olarak her herkesin... şeyde değildi diyenler var ama ben ben onun peygamber olduğuna iman edenlerden. İman. Peki kitabı var mı? 21 sayfalık bir kitap da aslında kendisine verilmişti deniyor sonra kayboldu deniyor öyle bir şey var mı? Kitap kelimesi tabi böyle matbu iki ka, iki kapak arasında çok çeşitli sayfaları olan bir nesne gibi algılandığı için izahında sıkıntı çekiliyor. Aslında kitap mesajların toplandığı şey demektir. Bu bazen zübur diye geçer, bazen suhuf diye geçer, bazen kitap diye geçer. Ama peygamber olduğuna göre nebidir yani ilahi bilgilerden haberdar edilmiştir. Aynı zamanda Resul'dür o bilgileri ümmetine aktarmıştır. Bir peygamber peygamber ise ilahi bilgilerden haberdar edilmişse onun da kitabı ve sahip olduğu sarıldığı mesajlar var demek. Şimdi Gene seyircilerimize bilgi hani, olsun. Taş devrine diye. insanın geçiş yapması orada belki değil mi? Çok tanrılı dinler. Nasıl taş Şimdi devri? Şimdi bakın. Ya şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer ilk insan peygamber ve o da dini insanlara yaydıysa, öğrettiyse işte e Allah tektir, birdir. Bizi de o yaratmıştır. Ona tapmamız, ondan istememiz gerekiyor. Ondan af dilememiz gerekiyor. İlahi hikmetler kendisini geçirdiği tecrübelerde var ya. Evet. İnsanoğlu demek ki eğer böyleyse çok çabuk unutuyor. Şimdi Ondan ben... sonra taş devrini devreye sokmak için mi bunu söylüyorsunuz? Yani unuttu sonra taş devri geldi. Hayır yani Maden onun devri hiç devri bunlardan filan. haberdar olmadığı Ve çok uzun süreler var ya. O devirler işleri çok hikaye şeyler Pelin Hanım. Allah-u Teala insanoğlunu böyle tabula gibi boş bir şey gibi yaratıp şimdi ne halin varsa gör filan yok, yok. demiş Hz. değil. Hazreti Adem'i bilgilendirmiş. Allemehul beyan. Kendini ifade edebilecek bir dizaynı Cenab-ı Hak insanoğlunun fıtratına nakşetmiştir ve o ilk insan nesli bilmeyle ödüllendirilmiş bir neslin örneğidir. Dolayısıyla ondan sonra fert olarak birileri bir şey unutmuş olabilir ama medeniyet olarak bütünüyle her şeyi unutmak ve bir ilahi öğretim yokmuş gibi materyalist bir bakışla işte şu devirler şu devirler geçti demek peygamberler tarihini inkar etmektir. Bunu kabul ben edemeyiz. Ben aynı düşünceye katılıyorum. Bu tamamen pozitivist dönemin materyalist fikirlerinin bir ürünü. Taşları cilalayıp yontup bir medeniyet oluşturmaya çalışanların geçmişteki medeniyetlerden mahrumiyetinin bir belgesidir bu. Burada ifade edilmesi gereken husus Hz. Adem bir peygamberse bunun belki yazılı koordinatlarının olmasından daha duvar hiçbir şey olamaz. Bu konuda da bizim elimizde güvenilir bir kaynak yok. Fakat kelam kitaplarımızda ifade edilen husus bizim bildiğimiz dört kitabın dışında yüz sahifenin de daha önceki bazı peygamberlere Allah tarafından verildiği yönündedir. Ancak o literatürlerde verilen bilgiler Adem Aleyhisselam'a 10 sayfalık bir bilgiden söz eder. Oysa müstakil Adem Aleyhisselam'la ilgili bahsedilen alanlarda 20 sayfalık, 21 sayfalık verilerden söz edilmektedir. Bunların doğrusunu biz bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey vardır ki ben demin sözlerimin içerisinde buna da dikkati çektim. Adem Aleyhisselam yeryüzüne indirilirken mükellef, sorumlu, kendi hayatına devam ettirecek bir varlıktır. Kesinlikle Hazreti Adem bir çocukluk dönemi yaşamamıştır. Reşittir, akli melekeleri yerindedir. Ve bu manada da yeryüzü unsurlarını nasıl kendi lehine kullanabileceği, ve kendisinin onlara nasıl hükmedebileceği de bir peygamberi vasıfla kendisine öğretilmiştir. Bu manada bir deneme yanılma, bir bocalama ve zaman içerisinde şartlara göre kendisini ayarlama gibi bir durum kesinlikle söz konusu olmamıştır diye düşünebilir Bu ilk yaratılışta insanlar hani yine bebek şeklinde ve sonra büyüyor ve yetişkin. Hali... Yok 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 az önce söyledim. Ha, siz öyle dediniz. Evet. Siz yani de meseleyi, mi? Meseleyi dünyevi... Dü dünyevi alanda düşündüğüm için Zaten Hazreti yani Hazreti Adem'in ya da ilk insanın ilk insan türünün e, nasıl bir bebeklik çocukluk evresi geçirdiği hakkında hiçbir malumatımız yok. Hı hı. Biz Hazreti Adem'in peygamber olarak görevlendirildiği aşamadan sonrasından malumatımız var. Onun öncesinde neydi? O oralarını bilmiyoruz biz. Yani e, e, bebekliği var deyince bu defa işte Kimin rahminde dünyaya geldi sorusu gelecek. Kim emzirdi i̇şte o, o, kapıyı aralamaya gerek yok. Yani. Peki Kabe'yi evet. Hazreti Adem mi ilk inşa etmiştir? Ee, yani Ali İmran suresinde açık beyan edilen bir husus 96. ayette Esabillah inne evvele beytin ud'a lin nasi lellezî bi bekke İnsanlar için kurulmuş ilk mabet Mekke'de olandır. Dolayısıyla bir ilk peygamberden ve ilk nesilden söz ediyorsak ilk mabette Mekke'de yapıldığı ifadesi ayetle sabit olduğuna göre bunun Hazreti Adem'le ilişkisinde bir sorun olmadığını düşünüyorum. Hazreti İbrahim'le oğlu Onlar zaten temellerini yükseltti. temeli üzerinden O temelleri yükseltmektir, olanı yükseltmek. Şimdi zaten orada da ifade ediliyor ya hocam. Rabbena inni eskentü min zurriyeti bi vadin gayra zi inde beytikel muharrem. Vardı yani. Yani İbrahim aleyhisselam Hazreti İsmail'i bıraktığı yerde görüntüde herhangi bir şey yoktu ama ...bir kutsal mekan olduğu ve bir vahiy bana göre delaletiyle oraya tabii, geldiği tabii. ifade ediliyor. Ama Hz. İbrahim ve oğlu bugünkü tabiriyle düşünecek olursak bir arkeolojik kazı yapıyor. Onun üzerine mevcut temellerin üzerine bugünkü Kabe'nin ilk inşasını yeniden yapmış oluyor. Yani yerfa'u kelimesi kullanılıyor evet. Bakara suresinde yükseltmek demektir. O yükseltmek olanın üzerinden yükseltmektir. Hocamın İbrahim suresine aktardığı ayette de inni esken tu vadin gayri di inde el muharrami senin saygın beytinin yanı başına onları iskan ettim beyanıyla o dönemde vardı yani yeri vardı en azından bilinen bir yerdi ama neticede bir bina olarak onu gün yüzüne çıkarmak görünür hale getirmek vaktinde de mutlaka binası vardı da işte Hz. Adem'den Hz. İbrahim'e şu kadar bin yıl geçmiş muhtemelen yeri yurdu unutulmuş. Hz. İbrahim bir vahiy işaretiyle muhtemeldir ki Hz. Hacer'i ve İsmail'i oraya getirmiştir. O mabet orada yani potansiyel olarak vardı. Onu görünür hale getirdi Hz. İbrahim'le oğlu Hz. İsmail. Peki. E, Volkan Bey sormuşlar. Diyorlar ki e, Hazreti ee, Muhammed için tüm evreni ve insanlığı yarattığı bilgisi doğru mudur? Ha, şey, Levlâke levlâke lemâ halâktul Eflak diye bilinen e, bir metin. Bunu hadis kaynaklarında da kutsi, sahih hadis olarak nakledilmez. Kutsi hadis olarak ifade e, ediyorlar. Ifade ederler. Hani. Daha çok bu tasavvuf e, tasavvuf erbabının dilinde şöhret bulmuş bir ifade. Dolayısıyla benzerleri Hz. İsa için kitap mukaddeste de yer alan cümleler var. Bir sevgi ifadesi olarak üretilmiş. Allahu Teala her insanı bir mahluk olarak sever. Elbette Hazreti Muhammed'i elbette en çok sevdiği mahlukatın bir tanesidir. Hadi en çok onu sevdiğini de bir bu ümmetin mensubu olarak beyan edelim ama yaratılışı ona endekslemeyi yani bir referans sıkıntısı olarak dile getirmek durumundayım. E, Figen Taptık sormuş. Yaratılış sırrı bez mi, eleste mi verildi? Aslında tüm ruhlara bu sır verildi de unutuldu mu? Ee, işte, Ali, şey, Araf Suresi 172. ayette biraz önce biraz temas edildi ama yani ayeti okumak ve ayetin içinden bazı kanaatler üretmek istersek şunları söyleyebiliriz. Ayet şu. Ve iz akaza rabbuke min beni ademe min zuhurihim zurriyetuhum ve eshedahum ala anfusihim. Hani Rabbin Adem oğlunun sırtından evet. Adem oğlunun arkasından zürriyetini çıkarmış ve herkesi kendi kendi durumuna şahit tutmuş. Ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Bu potansiyel olarak bir mecazi konuşma Hı -hı. biçimi olarak ifade edilebilir ama İslami kültürde geleneksel algıda bütün ruhların toplanıp Allah'ın onlara işte böyle seslendi, onların da böyle cevap verdiği şekilde bir genel kanaat oluşmuştur ama ayette anlatılan Ademoğlunun sırtından zürriyetinin çıkartılması. Yani sanki bir yaratma gerçekleştikten sonra fıtrata dair Cenab-ı Hakk'ın bir dizaynından söz ediliyor olması gerekir. Bu ha bütün insanlar bir andayken yapılmış olsun, ha her insan yaratılırken Allah'ın onun fıtratına bunu yerleştirmesi manasında olsun. Neticede insanoğlu için bu fıtratına yerleştirdiği bu hakikatler Kur'an'ın vahyin zikir, zikra ve tezkire diye isimlendirmesiyle çok önemli bir anlam kazanır. Nedir bu? Zikir hatırlamak demektir. Zikra da o demektir. Tezkire hatırlatmak demektir. Vahiy bir hatırlatma kurumudur. Hatırlatılan şeyin önceden öğretilmesi gerekir. Hı. Öğretmeden yapılan işe hatırlatma demezler. Vahiy madem ki hatırlatmadır, Vahyin insanoğluna hatırlattığı şey Allah'ın onun fıtratına yazdığı hakikatlerdir. İşte o unutulduğu için peygamberler o hatırlatmanın birer sembol isimleri olarak görevlendirilmişler. Kitaplar onun için gönderilmiş. Kur'an'ın bir adı da zikir olduğu için bu hatırlatmaya fıtrattaki bu özelliğe dikkat çeken bir mahiyet arz etsin diye meselenin hatırlatma boyutunu böyle ifade Hocam, edebiliriz. Bir katkı olsun diye bir fikir yürütme adına söylememiz lazım gelirse Rum suresi 30. ayeti kerimede de bir başka boyuta dikkat çekilerek feagim ve çekelit fıtrat hanifen fıtratallahilleti fataran nase aleyha la tebdile li halqillah zalike dinul gayyim velakin ekferen nase la yalemun insanlığın pek çoğunun bilmediği bir husus fıtrat olgusunun insanın içerisine yerleştirilmiş olması ya inanma olgusunun fıtrat olarak içerisine yerleştirilmiş olması ve bu duygunun değiştirilemez nitelikte olmasıdır ki muhtemelen bu daha ervah aleminde Allah'ı kabullenme, Allah'a itaat etme ve ona kulluk etme sorumluluğunun ruhlara ifade edilmiş yani öğretilmiş hali olarak da düşünülebilir diye yani düşünüyorum. Meselenin tabi cesetle evet. irtibatı değil de ruhun yani insan yaratılmış olduktan sonra onun muhatap alınan, insanın muhatap alınan yönü onun ruhudur zaten. Dolayısıyla ruha yönelik bir bilgilendirmeyi bir fıtrat olarak güçlü din. Değerli yani, ki dinul kayyim. Yani ayakta tutan güçlü din budur. Ona haniflik deniyor. Allahu Teala'yı tek ilah olarak kabul etme prensibidir. Bunun adına yaratılışta kodlama dediğimiz fıtrat diyoruz. Hocamın Rum 30 diye ifade ettiği ayet o. Fıtrata dikkat çekmektir Hı. ama fıtrat dediğimiz şey böyle bedenle izah edilen şey değil. Bedeni olan insanın da muhatap olan ruh boyutudur. Meseleyi ruhla ilişkilendirmek en doğrusudur yani. Allah'ın bize ihtiyacı olmadığını biliyoruz. Allah'ın bize ihtiyacı ol tabi. Peki neden yarattı? Ee, bunun dört tane cevap var Kur'an-ı Kerim'de. Hocam müsaade ediyor musunuz? Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Ya, buyurun. Ee, yani bunun dört tane cevabı var. Bunlardan bir tanesi Zariyat Suresi 56. ayettir. O ma halaktul cinne vel insa Ben cinleri ve insanlar sadece bana kulluk yapsınlar diye yarattım diyor. Bir. Sonunda o kardeşimizin sorusuna doğrudan cevap vereceğim. Evet. İkincisi Allah'a dua, Allah'tan niyazda bulunsun diye bir yaratılış söz konusudur. Kul ma ya'be bi kibri rabbi levla Duanız olmasaydı Rabbim size ne diye değer versin ki? Oradan anlaşılıyor ki yaratılış gayesi Allah'a duadır. Bu birinciyle de ifade edilebilir. Üçüncüsü yaratılış gayemiz hayatın imtihan alanı olduğunu Cenab-ı Hakk'ın bize öğretmesidir, göstermesidir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyeblûve küm eyyüküm Ölümü ve hayatı hanginizin daha güzel davranış ortaya koyacağını denemek için Allah yaratmıştır diye. Yaratılışın gayesi imtihandır diye bir üçüncü başlık olarak bunu verebiliriz. Bir dördüncü başlık Allah merhametinin tecellisi olarak yani merhametin kaynağı olarak merhametin sahibi olan Allah merhametin tecellisi olarak mahlukat var etmiştir. Bu da e, Hud suresinin 119. ayetinde beyan edilir. Velize alike halakuhum. Merhametinden dolayı insanları yaratmıştır. Cenab-ı Hak hiçbir sıfatını sonradan kazanmış değildir. <laughs> Rabbimiz her sıfatı onun için ezeli'dir. Yani Rabbimiz var iken her var olduğu an bu sıfatları da kendi zatında bulunduruyordu. Sıfatlarından biri Halik olan Cenab-ı Hakk'ın Halik yaratıcı demektir. Sadece bu kelime de değil. Bunun en şey kalıbı vardır. Bunun beda kalıbı vardır. Bunun fatara kalıbı vardır. Bunun ceale kalıbı vardır. Halaka gibi böyle 5-6 tane kalıbı vardır. Bu kalıpların sahibi olan Cenab-ı Hak yaratıcıdır. Yaratıcı olana neden yarattın denmez. Evet. Yani güneş ışıkla anılıyorsa bu niye ışık veriyor denmez. Bir sanatkara bir sanat eseri meydana getiriyorsa, bunu niye yaptı denmez. Bu son derece abes bir sorudur. Bu O, O'nun ayrılmaz parçasıdır. Bir sıfatının tecellisi, Cenab-ı Hakk'ın zatıyla, bizim izah etmeye gayret edeceğimiz bir varlık e, meselesidir. Yani Allah'ın sıfatları, O'nun tecellilerinin bir e, zorunlu ger yani zorunluluğudur. Allah, yani öldürendir deyince niye öldürüyor sorusu sorulmaz. Allah diriltendir deyince niye diriltiyor diye sorulmaz. Bu kitap niye kitaptır? Bu kitap niye kitaptır denmez. Bu, bu argümanlardan meydana gelen nesne kitap diye anılır. Allahu Teala yaratıcıyım dediyse yaratıcı olmasının gereği olarak mahlukatı var eder. Sanatkarın sanat eseri meydana getirmesinin sebebi sanatkar oluşudur. Sanatkar olan bir adama niye sanat eseri yapıyorsun denmez. Allahu Teala da niye yaratıyorsun denmez. Ama bilinmelidir ki Allah bir tür yaratmaz. Ama Türler şimdi sanatkar, yaratır. Sanatkar niye sanat yapıyorsun? Şöyle denir. Yani niye yapıyorsun? Canım istiyor diye cevap verir. İçimden geliyor. İlham geliyor. Kendimi iyi hissediyorum diye. Evet. Yani böyle spor Demez olsun mi? diye yapmaz. Sanatkar sanatını sanatkar olduğu için sanatkarlığın zorunlu sonucu olarak insan sanat eseri yapar yani. yani Niye zorunlu sonucu hocam olur mu öyle o şey? Zaman yani? O zaman niye sanatkar zorunlu sanatkar denmez diye ki o zaman? Ha, sanatkar Hocam bu konuda denmez. bir e, e, evet. katkım Ama... olsun diye şimdi Hanım, Şimdi bu soru bugün yeni sorulan bir soru değil. Evet. Geçmişte de bu soru İnsanlığın soruldu. İnsanlığın cevabını aradığı evet. temel sorulardan şimdi, bir tanesi. Şimdi e, buna çözüm sadedinde ...bizim hadis külliyatımızda... ...şöyle bir kutsu hadisten söz edilir. Ben bilinmeyen bir hazineydim. Kün tükenzen mahfiyen, Bilinmeyen bir hazineydim. Bilinmeyi, Bilinmeyi istedim. istedim. Şimdi belki de bu işin... ...bir başka boyutuna dikkati çekmek içindir. Yani Cenab-ı Hak... ...eğer insan olmasaydı... ...düşünen, değerlendiren... ...ve ona kulluk yapan bir varlık olarak... ...Cenab-ı Hak insanı yaratmamış olsaydı... ...ötekiler zaten... ...hepsi itaatle memur... İtaatle sorumlu olan varlıklar olması bakımından Allah'ın Allah olduğu konusundaki o azamet, o büyüklük bir şekilde idrak ve takdir noktasının dışında kalmış olacaktı. Muhtemeldir ki Cenab-ı Hak insanı bu vasıflarda yaratmış. Hocamızın az önce okuduğu o ayeti kerimelerin mutlak sonucu da buna yöneliktir kendisinin yüce kudretini idrak noktasında insanın ona kulluk sorumluluğunu kabullenmesi anlamını ifade eder ki bunların ikisini birbiriyle bütünleştirmek de mümkün olur diye düşünüyorum. Evet. Peki şimdi bir başka husus bir iki tweette bu gelmişti. bazen şöyle de soruyorlar Pelin Hanım. Yani Allah bana mı sordu beni yaratmak için? Öyle de diyorlar. Yani bana sorsaydı, Ben sadece, bir gelmek istedim bu dünyaya. E, evet. İyi de bu soruyu bir de sormak için onun yaratılmış olması gerekiyordu yani. Bu i̇şte... soruya muhatap olmak için yaratılmış Hı -hı. olmak gerekiyordu. Bu sorular öyle yani yani muhatabı sıkıştırmaya yönelik olabilir de sıkışılacak sorular <laughs> değil. Yani. Peki iki el ifadesi tam nerede geçiyor acaba? Şu iki elle ilgili sorular gelmiş. Onu iki elimle yarattığıma Evet. Dedik. Evet. Oradaki iki elden kasıt hani anlayalım diye kullanılmış bir el mi yoksa hani mecazi anlamda ne, ne çıkarmamız Aynen, gerekiyor acaba? Aynen hemen söyleyeyim. Ee, o Z Halaktu saat suresinde biyedeyi, geçiyor. Evet. Hemen ayet numarasını söyleyeyim. Ee, ayet numarası saat suresinin 75. ayeti. Galea iblisü menake en lima biyedeyye. elimle yarattığım e, bu e, işte bu varlığa secde etmekten seni men eden nedir diye iki el. Kur'an'da bu yet kelimesi Allahu Teala'ya nispet edilir. Fakat bu her dilde bu ifadelerin farklı anlaşılması gerektiğine dair her dilin kendi mantığında onlarca örneği vardır. Bakın, eli uzun adam derler. Eli evet. uzun adamdan kasıt adamın hırsızlığıdır. Evet. Eli açık adam derler. Bu onun cömertliğinin ifadesidir. Elim üzerindedir derler. Yani ben bu olayı onaylıyorum manasına gelir. Cenab-ı Hak bu dediğim örneklerden mesela Yahudiler demişler ki ve galetil yahudu yedullah mağluletun. Allah'ın eli kilitlidir. Yani Allah cimridir demeye getiriyor. Allah'ın eli ifadesi mecazi bir ifadedir. Biz Allahu Teala'ya herhangi bir ceset anlamında fiziksel nesnel bir şeyi organ olarak bizim anladığımız manada üç boyutlu nesnel bir varlık anlamında Allahu Teala'ya herhangi bir organ, cisim, ceset nispet edemeyiz. Der ki çok kibar bir kelam vardır. Ma khatara bi balik fallahu gayru Senin aklına Allah'la ilgili her ne geliyorsa bil ki Allah onun dışındadır. Biz Allah'ı bir şeye benzetemeyiz. Şura suresinin 11. ayeti de bunu net ortaya koyuyor. Her ne ki onu Allah'a benzetiyorsunuz, bilin ki Allah o ve onun gibi değildir. Dolayısıyla Allah Kur'an-ı Kerim'de kendisine gözle nispet ediyor, yüzle nispet ediyor, elden nispet ediyor, iki elde nispet ediliyor. Bu el kavramlarının normal insan eli manasında geçen ayetler var. İnsanlar için kullanılan bir organ manasında. Ama Allah için geçtiği yerlerde bir, cömertlik manasında Maide suresinde geçer. Yahudilerin işte vekaletil kaletil yahudu yedullahi ifadesinde ona cevaben Rabbimiz buyuruyor ki bel yedahu mebsudatane aksine cimri değil bir eli kilitli değil iki eli de ardına kadar açıktır. Buradan maksat onlar bir eli kilitli ifadesini söyleyince Rabbimiz ona iki eli de ardına kadar açıktır beyanıyla bir e, cömertlik vurgusu yapıyor bir. İkincisi, yedullahi fevka edihim ifadesi var Fetih suresinde. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Bu konu biatla alakalı bir ayet bağlamında geçiyor. Allah'ın eli onların elinin üzerindedir. Bilinir ki biatler el üzerine el konarak yapılır. Böyle e, musafahanın yani ters versiyonu olarak kullanılır. Elin üzeri, onların ellerinin üzerinde Allah'ın da eli vardır demek. Allah bu biatı kabul ediyor demektir. Allah bu biatı onaylıyor demektir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bu ayette iki elimle yarattım dediği kendi kudretimle yarattım manası verebilir. Zaten yet ve eyd kelimeleri Kur'an'da müstakil olarak güç manasına da gelir. Bakın Zariyat Suresi 47. ayette ve sema beneynaha bi eydin biz göğü çok güçlü bir şekilde yani eller manasına gelen eğit kelimesini kullanıyor ama bu yet kelimesinin çoğulu olarak ifade edilmek zorunda değil. Bu kelimenin öz manasında bir güç manası da var. Yani Allahu Teala insanoğlunu kendi gücüyle, kendi kontrolünde kendi iradesinde yarattığını beyan ediyor. Yoksa onun iki tane eli olduğu manasını vermek için değil. Peki diyor ki şeytanın Hazreti Adem'e vesvese vermesi bugün bize vesvese vermesine mi benzer yoksa farklı mı algılamamız gerekiyor? Yani o vesvese vermeyi nasıl böyle karşılıklı işte Adem bak yersen eğer o meyveyi cennette kalıcısın işte sonsuz yaşam vesaire böyle konuşur gibi mi yoksa içine bir şey mi düşüyor? Ben az önceki bir konuya duygu, bir katkıda bir bulunmak isterim. Ondan sonra ona gelirim. Unutmayın. Şimdi bakın. Hocam. Şimdi leyse kemitlihi şeyun hiçbir şey Allah'a benzemez. Elindeki o Allah'la ilgili el kavramlarını bu manada izah biraz zor. Tamam. İkincisi insana verilen değer anlamında bunu vurgulamak bence biraz daha konuya katkı sağlar diye düşünüyorum. Mehmet Akif ne diyor? O benim sun ibedim onu çiğnetmem dedi. Yani yaratma konusundaki en zirve varlığım insan. Kur'an buna لَغَدْ خَلَقْنَ الْاِنْسَانِ ف۪ي takvim veya ve velagat kerimna beni adem. İnsan öylesine özenilerek yaratılmış bir varlık ki Cenab-ı Hak bunu ifade için bir başka teşbihle ben onu iki elimle birlikte yarattım. Yani onu öyle sıradan bir varlık olarak değil, buna çok daha farklı bir itina, buna çok daha özen gösterdim anlamında bunu değerlendirmek daha mümkün. Pardon ben de bir katkı yapayım. Buyurun. Çünkü şuradan bir şey görmüştüm kitapta okurken. Cemal Nur Sargut'un da böyle, Hazreti Adem diye bir kitabı var da orada da e, yayıncının ön sözünde diyor ki iki elden biri alemin sureti, diğeri Hakk'ın suretidir. İşte Adem bu iki sureti kendinde toplayan bir varlık olarak yaratılmış. Bundan dolayı da halifelik Adem'e verilmiştir diye böyle bir yorum da var. Yani Celal ve Cemal sıfatlarına istinaden. Yani onu, onu bilmiyorum. O yani <laughs> hangi duygular söylendi ama hocamın katkısı gerçekten e, çok önemli bir katkı. Yani insan oğlu Allahu Teala'nın bir emeğinin sonucudur. Yani insana saygı emeğe saygıdır, ebeye saygı Allah'a saygıdır. Dolayısıyla yani el bebek gül bebek Hı. bir anlamda Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği değeri ifade edebilir. Ancak bunun mecazi ifadelerle Kur'an'da geçen yet ve et kelimelerinin Allah için kullanıldığında verdiği o anlam çeşitliliğinin de bulunduğunu tekrar vurgulamış. Peki gelelim vesvese, vesvese meselesine. Şeytan Hazreti Adem'e vesvese verdi o da gitti yememesi gereken meyveden yedi Dedi. havva ile birlikte ilk günah işlediler. Evet. Bu vesvese bugün de aynı şekilde veriliyordur. Aynı yöntem. Aynı yöntem olabilir veya olmaz. Biz neyle imtihan edildiğimizi, şeytanın bize hangi yollardan geldiğini ve neticede bizleri neyle baştan çıkaracağımızı kestirmemiz çok zor. Ama belli ki bu manada şeytan daha önceden aldığı ruhsat çerçevesinde öyle diyelim, insanları baştan çıkarmak için çeşitli yollar deneyebilir hı hı. ve denemektedir. Buna birileri bir şekilde uyuyor birileri de bir şekilde elinin tersiyle etiyor diyebiliriz. Peki şimdi şey, katkıda bulunayım hocamın tamam. şeyine. Mesela e, şeytan böyle hep bu cinlerden olan şeytan üzerinden fikir yürütmemizi zorunlu kılacak bir durumumuz yok. İnsan şeytanlarından da söz ediyor Allahu Teala. Ha. Bakın Enam suresi 112. ayette diyor ki: evet. "Ve kezalike cealna evet. Li kulli nebiyyin aduven şeyatenu'l insi İnsan ve cin şeytanları var hakikate düşman olanlar. Bunlar yuhi ba'duhum ila ba'dın zukhrufe'l kavli gurura. Bunlar birbirlerine böyle süslü, parıltılı sözler söylerler birbirlerini ve dolayısıyla başkalarını aldatmak ve saptırmak için. Vahy etmek şeytana nispet edilen bir fiil olarak da kullanılır Kur'an'da iki ayette. Vahiy demek birine bir şeyi fısıldamak demektir. Hatta bakın, Nas suresinde de geçer. Elle de yuvesvisu fi sudurinnasi, insanların yüreklerine vesvese verir. Minel cinneti ve nasi. Cinlerden ve insanlardan olan bu hannas dediğimiz varlık onlara vesvese verir. Yüreğine bir şeylerin doğmasını sağlar. Ona bir şeyler fısıldar. Ona yani ona bazı ayetlerde de nezir kelimesini kullanıyor. Yani sarsar. Hemezat dediği başka insanı aldatabilecek, onu hakikatin dışına savurabilecek bir takım müdahaleleri var. Bu her insan için vardır. Çünkü insanda şeytanla bu anlamda birebir doğrudan temas eden bir nefis boyutu vardır. Nefsin böyle bir tarafı da vardır. Nefsin her biri olumsuz içerikte gelmez. Olumlu içerikte kullanılan pek çok örneği de var ama hani insanda şeytanın şube müdürü olarak da bir nefis boyutunun bulunduğunu evet. beyan edelim. Herkese her zaman bir müdahalede bulunmak ister bulunur.